Arkadaşlar, yeni bir Minecraft videomla hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekmeye devam ediyoruz. Zengin fakir oynuyorduk arkadaşlar. Şeyde kalmıştık. Neydi onun adı? Madende maden yapıyorduk. Şimdi maden yapacağız. Zengin olacak mıyız? Bakalım. Üf, hadi bakalım yüklensin. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hemen yüklensin. Açacağım videoyu. Nan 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 nan. Ay! Arkadaşlar, maden yapıyorduk. Madene bitiremedik arkadaşlar. Hemen eve gidelim. Akşam oluyor. Bir de yağmur yağıyor. Ama yağmur sesi geldi. Garip. Şu toprakları falan şöyle koyalım. Gereksiz eşyaları. Işıklandırma. Üf ya. Ana, ben buradan geldim. Ben niye oraya kadar yüzdüm ki? Salağım ben ya. Uy, bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hemen evimize gidelim. La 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 la. He? Bu ne be? Silah var burada. Oha. Bir dakika. Ne? Oha arkadaşlar, bu ne? Bakayım şunun üzerine deneyeceğim. Oo, arkadaşlar bu ne? Of. Şu mermilerini koyalım da arkadaşlar. Son. Wow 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 arkadaşlar. Aa. Bu ne be? Anam. Ay. Ay, çok kafam karıştı ya. Oğlum. Silah var. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Değil mi arkadaşlar? Sabah kalkınca Mahmut abiyi mi tehdit edelim? Ev için. Yok ya, adama yazık olur. Ama o Yusuf amcaya, ay Mahmut amcaya söyleyeceğim.
Tehdit edeceğim onu orada. <laughs> Bana eğer elmas vermezse arkadaşlar. Tam tamına 5 teklik. Elmasım da var. Ana ben elmasla şey yapabilirim arkadaşlar. Ama sabah olunca yapacağım. Sabah oldu. Ay. Şimdi elmaslarımızı yapalım. Evet. Şunu yapalım, şunu yapalım, şunu, şunu. Oh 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 oh. Tamamdır. Ay, çıkmıyor. Aa, çıkmıyor ya. Abi çıkartıp geliyorum hemen. Arkadaşlar sonunda çıkardım. Şunları hemen sandığımıza koyalım. Sandık niye açılmıyor ya? Şöyle gereksiz eşyalarımızı koyalım. Ay, şimdi Mahmut abi tehdit edelim. Koş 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 koş. Demiş Mahmut abi burayı da çok patlatmışlar. Yusuf amca kolay gelsin. Sağ ol yavrum ya. Sonra tohumları şey yaparsın ya, çapalarsın. Tamam mı? Tamam tamam abi. Mahmut abi, ay, Yusuf. Aha Mahmut abi orada. Şimdi çalışacağım. Bakalım bana para verecek mi? Mahmut abi ben geldim. Hoş geldin yavrum. Hoş bulduk, hoş bulduk. Yardıma geldim ya sana. Hemen şunları topla bakayım. Oh patatesleri var. Mahmut abi bu patatesleri ben yiyebilir miyim? Hayır lan. Sakın öyle bir şey yapma. Neden? Onlar benim. Bir dakika. Onunla takas yapabiliriz. Bir zümrüt mü? Senin var mı? Sen ne kazıkçısın lan? Ne yapıyorlar yavrum? Tamam patatesleri benim var. Bana ver lan. Ya of ya tamam. Aa, şöyle alalım mı?
Şimdi bu buğday çıktı. Oo. Ben bomba evde varım. Sakın yapayım deme. Ya. Sakın koy yerine, tamam. Ya. Şimdi haydi doğru evine hadi. Para vermeyecek misin? Ne parası be? Ne dedin lan sen? Kafanı sıkarım. Ya tamam tamam. Anam onlar. Tamam. Al elmasların. Al al al. Oo, arkadaşlar elmaslara bakın. Oo, bütün envanterimi kapladı. Arkadaşlar zengin oldum artık. Fakirden nerelere gidiyoruz arkadaşlar ya. O en zengini benim burası. Silah dükkanına git. Sonra ben silah dükkanı açayım arkadaşlar. Neden açmayayım ki? Doğru değil mi ya? Hemen gidelim evimize. Mahmut abi. Be. Ev alacağım ben. Hadi be. Sandığına koyuyorum. 5 çiçeklik demiştin değil mi? Evet evet. Koyuyorum. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5. 31 yazıyor arkadaşlar. 31 elmas vermiş. Ulan senin var ya ben Mahmut. Mahmut abi. Ne oldu? Şimdi al sana. Aa, kafa. Al sana. Mahmut abi al işte. Ben niye elmasları almıyorum arkadaşlar? Zümrüt'ü de almak isterim. Aman şu müzik tamam. Oo, Mahmut abi öldü. Keşke ölmeseydim ya arkadaşlar. Pişman oldum. Neyse şu elmasları. İşten geçmiştim. Dur. Şu elmaslarımızı koyalım. Niye koyulmuyor ya?
Tamamdır. Koydum arkadaşlar. Artık çok zengin. Şu fırınımızı da alalım. Şuraya koyalım. Artık bu evden inebilirim. Burası da benim depom. Ha ha ha. Gidelim be. Silah dükkanı açmak istiyorum ben. Bu evde ben gidelim gezelim neler var. Aa! Kır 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 kır. Teknem. Teknem getirmiş. O boğulacağım. Gidelim. Kaçtım Ay Allah'ım, ne yaşıyorum ben? Arkadaşlar hastayım ya. <coughs> Yorumlarda geçmiş olsun dileklerinizi dilerim arkadaşlar. Sizin için video çekiyorum her gün. Hemen. Ooo, girişe bak. Oo, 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 şöyle bir gidelim. Aa, burada teleskoplar var. Arkadaşlar baksanıza. Wow. Bir de şuraya bakalım. Evet. Wow, buralarda oturaklar var. Burada mangal yapıyoruz. Ay be. Evet. Soğuk da böyle. Kapımızı açalım. Lan. Mahmut abi sen ne işin var? Ay, Mahmut abi öldü ya. Ulan sen nasıl? Pis seni. Camları da kırmış. Burada camlar varmış. Camları kırmışlar. Eyvah.
Yapacağız arkadaşlar. Evi yıkıp dökmüşler neredeyse. Eve bak, mutfak var. Mutfağı yorumlaştırma. Öf, ocak yok burada, neyse. Ocak varmış. Ocak sayalım arkadaşlar. Bu modda çünkü ocak yoktu. <coughs> Neyse arkadaşlar, akşam oluyor zaten. Ay. Ay, sabah olmuş arkadaşlar. Ya burayı kim kırdı? Şimdi bakalım, gezelim. Buralarda çok silah var mıdır? Burada 3. Dünya Savaşı çıkmış lan. Ay, Birinci Dünya Savaşı çıkmış. Demek burada olmuş ha. Ay. Tamamdır. Bunlar ne be? Neyse. Tamamdır. Hemen bakalım, gezelim arkadaşlar. Silah bulabilir miyiz acaba? La la la. Bakalım. Oh, oh, ah, ah. Öldüm. Bu ne? Bu ne? Bu. Silahlar ne arkadaşlar? Alayım. Ay arkadaşlar. Ne güzel silahlar. Ay arkadaşlar. Envanterim ne oldu? Şunları atayım mı? Şunlar lazım değil arkadaşlar. Şu mermileri koyalım şuraya. Şunları da koyalım. Tamamdır. Dan dan daran daran dan dan din din. Bismillah. RPG. Bakalım burada birileri var mı? Aa. Arkadaşlar hatırladınız mı? Ben ev yapmıştım. Eski kanalımda bu evde yapmaya çalışıyordum. Bak bu evi. Ne anlattım. Bakalım buraya.
Burası ah yatakhaneymiş. Patlatmışlar arkadaşlar burayı. Birinci Dünya Savaşı'nda patlatmışlar. Bir dakika. Bismillah. Bunun kaç tane mermisi var? 4 mermi. Oha. Demek o köylü Birinci Dünya Savaşı'ndan kalmış. Şuraya bakayım. Ne be? Çok güzel. Arkadaşlar burada madenler dolu. Ben kendimi patlasam ne olur arkadaşlar? Aha. Olamaz arkadaşlar. Her şeyim gitti. Keşke yapmasaydım. Çok kötü oldu. Koş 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 koş. Tamam. Ay arkadaşlar ne yaptım ben? Evet arkadaşlar. Sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye. Kamera kapan.